Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle suyun altında denizde kalmaya çalışacağız. Deniz derken şöyle bir kap deniz. Yani göstersene. Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf var yanımda, kuzenim. <laughs> YouTube'un ismi ne?
Hadi hadi ya. Devam et.
<laughs> Neydi lan YouTube'un ismi?
Arkadaşlar oyun avcısı, iki tane abonesi var. Bir tane de videosu var.
Yazık ya.
PUBG'da ilk videom.
Yeni atmış arkadaşlar. Yemin ederim.
Arkadaşlar ne olur abone olun da.
Boş yapma, tamam hadi. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar this soru soracak. This is şaka yaptım.
Evet.
Kameraman soru soracak. Kim bilirse suda 20 saniye duracağız. 20 saniye durmayan tokat yiyecek.
Evet arkadaşlar.
Of.
Arkadaşlar
Hem de herkesten.
Evet.
bilemezsem var ya bir dayak yerim. Suyun içinde kalmak daha iyi abi.
Tamam. Sor bakayım soruyu.
Soruyorum soruyu.
Ya ama düzgün kamera tut lan.
Hadi sor ya ama.
Koronavirüs hangi yılda çıktı?
Ya sıçayım abi. Nisan 1.
Yılda.
Oha, yıl mı?
Şeyde arkadaşlar ya.
3 ay, 3 ay.
Yılda yılda.
Oha.
3 yıl, 3 yıl.
2019'da mı 2018'de mi?
2020.
Aynen öyle.
Aga ben gidiyorum.
Şimdi
20 saniye geri zekalı küçük beynini
bir dakika. Şimdi getir.
<laughs> Bu ne lan?
Nefesini ağır tut.
Sakın beni gösterme. Beni gösterme. Evet arkadaşlar.
Başla.
Gir 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
Tutamıyor musun nefesini?
Abi durması çok zor.
En baştan gel.
Abi dur, abi dur.
Devam mı edeceksin yoksa şey mi yapacaksın?
Abi devam edeceğim.
Tokat mı yiyeceksin?
Gel.
Dur dur.
Tamam.
Abi içinde kalmak çok zor, yemin ediyorum bak.
<laughs> Sana bakın.
Arkadaşlar benim yerim.
Aa, Yağmur'un saçı gözüküyor. <laughs> Kafan gözüküyor ya suda.
<laughs>
Gel.
Arkadaşlar ya onu yapma, ben kendim yapacağım abi.
Hayır ya abi.
Ay, aga burnumu böyle tutsam bir şey olur mu?
Tamam, evet. Evet. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Zor muydu?
Aga burnumu tutmaz çok zor abi. İçine kaçıyor abi, içine içine.
Bu sefer 30 saniyelik yapacağız.
Aa, ben yapmayacağım.
Abi abartma ya.
<laughs> Şu andına bakın.
Arkadaşlar 30 saniye diyor ya.
Şimdi bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Pazartesi, pazartesi.
Şimdi arkadaşlar biz bir ekrandan
Pazartesi, pazartesi.
Ben salı, salı.
bir dakika ekrandan bir bakıyorum.
Pazartesi. Salı.
Pazartesi,
Salı.
Ben bakıyorum.
pazartesi.
Salı.
21 Haziran pazartesi.
Salı.
21 Haziran pazartesi.
Evet görüyorsunuz siz arkadaşlar.
21 Haziran pazartesi.
Şimdi girelim kameraya.
Abi ne oldu? Neymiş?
Pazartesi ama 21 değil.
22.
Doğru cevap.
Abi bu ne ya? 30 saniye değil abi, 20 saniye bana ne?
Bana ne 30 saniye. Arkadaşlar 10 saniye 10 saniye artıyor. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Şarkı söylüyor.
Ah.
19 bir saniye kalmıştı.
Ah.
Yeniden.
Abi abi.
Yusuf bu son hakkın, bunu da yapamazsan tokat yiyorsun.
Abi, abi ya.
Herkesin iki hakkı var.
Bir saniyedeki daha kalsaydın.
Yemin ederim arkadaşlar çok şey ya.
Başla.
İçinde durmak çok zor abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Kur'an tokat yiyorsun.
20!
Al.
Al 20 daha ne istiyor?
30 saniyeydi.
Abi 20 dediniz.
30 saniyeydi.
Abi bana ne 20 idi?
Boş yapma ya.
Ben de unuttum ha, bir saniye kaldı.
Boş yapma.
Abi bana ne 20 idi ben bilmiyorum.
Tamam hadi bir daha.
20 idi.
Bir daha.
Abi bana ne?
Kanka ne 20'si 30 dedik lan. Onar onar artı dedik. Beynine küçücük beynim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Oğlum böyle gözükmüyor. Çok hızlı söylüyorsunuz anasını satayım. Delimenin anası satayım 3 dakika bu 30 saniye.
Abi bu ne lan? Hadi sor ya.
Bu sefer ne sorsam arkadaşlar?
Tamam kamera.
Hiç bilmeyeceğim bak yemin ederim hepsinden yanlış cevap vereceğim. Rahatladım ha içinde.
Tamam.
Zaten hava sıcaktı.
Şimdi ne sorsam ne sorsam.
Bu sefer 40 saniye.
5 kere 5 saniye.
Ama onlar artı beynin.
30 lan.
Dila Kent'in, Dila ablanın en son videosu neydi?
Ben ne bileyim lan, ben neyin istiyorum?
Dur dur şey dur.
Şey,
Sigara teacher.
Abi
Yusuf bitmediği için.
Sigara teacher.
ben bilmiyorum abi.
Sigara teacher.
Evet.
Ben daha bilmiyorum.
Bana ne oğlum?
Evet, o bilmedi. Enes Batur'u biliyor musun?
Enes Batur'u biliyorum.
En son videosunu ben de bilmiyorum. O zaman arkadaşlar
Vallahi ben de bilmiyorum.
Lan kaç abonesi var?
Ya dur.
Dila Kent'in ilk videosu neydi? Ben şimdi size söyleyeceğim. Ben şimdi arkadaşlar bir hata oluştu. Ben şimdi size söyleyeceğim. Slime videosu mu? Yoksa körebe videosu muydu? Yoksa Barbie videosu muydu?
Barbie.
Barbie Barbie Barbie.
Barbie.
Barbie bu dedi.
Ya
İlk
İlk bu dedi.
ya.
hadi sok ver Yağmur.
Evet. Beni gösterme, beni gösterme, beni gösterme, beni gösterme.
Serkan.
Ma sen şey. Kaç saniye?
Serkan.
40 değil mi?
40 saniye evet.
Beni gösterme beni.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Yağmur elin gözüküyor söyleyeyim.
Ağzına.
Aga YouTube şeye girmişsin sen. Ben böyle çektim abi. Böyle geldi. Yağmur bana böyle verdi.
Tamam tamam boş ver boş ver.
Arkadaşlar 30 saniye oldu. Şuna bakın.
Hiçbir şey yok.
Şunun tipine bakın. Ölmüş çocuk ölmüş. Ben 20, 30, ben 10.
Abi. Anasını satayım insan rahatlıyor yemin ederim ya.
Değil mi? Değil mi? Ben yanlış.
<laughs> Daha iyi oğlum ne kötü sıcak su koysaydık lan bari.
Ay.
Oo buldum. Ya, hava sıcak ya. Sıcak su koyalım.
Oo, hiç kaynar su koysak.
Hadi hadi hadi.
Oğlum hakikaten ya da buz gibi su koyuyor.
Beyler hadi.
O daha iyi olur.
Hadi beyler hadi ya.
Sıcak su koyalım bence. Tamam bu 30 dakika ise sıcak su videosunu çekeceğiz.
Tamam.
Kaynar su arkadaşlar.
Tamam.
Tamam hadi.
Oo, kaynar su.
Arkadaşlar yüzümüz yanacak bakın. 30 like bak. 30 like başka bir şey istemiyoruz. Artık durduracaksınız. Abone ve like atacaksınız. Bitecek. Çok bir şey istemiyoruz anasını satayım.
Soruyu sor.
Soru soruyorum. Atatürk kaç yılında vefat etti?
Ya sıkayım ağzını. Ha, 1957.
Ben ne bileyim abi. 1999.
Evet arkadaşlar.
Yağmur. Yağmur video durdur. Bir soru.
Arkadaşlar bir su faciası oldu ve videoyu durdurmak zorunda kaldık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar zil çaldı. O yüzden ben 1938 diyorum.
Galiba öyle falan bir şey diyor. Evet şimdi cevap evet vefat etti maalesef.
Öldü değil mi? 1938.
Evet arkadaşlar şimdi size göstereceğim.
50 saniye mi benimki şu an abi?
Ne?
50 saniye.
Evet.
1938. Bence. 1938 abi.
Arkadaşlar sen ne diyorsun?
Ben de 10 Kasım 1938.
10 Kasım 1938
Serkan geç abi. İlk ben dedim.
Hayır, ilk ben dedim.
dedi.
İlk ben dedim lan, yalan atma. Bas lan kapıyı, bas kapıyı.
Hayır, video açtığında ben demedim mi?
Kapıyı bas. Arkadaşlar ilk ben dedim ya.
1938.
1938 ben dedim lan. Göm kapıyı göm.
Arkadaşlar galiba ikiniz de
Bir dakika.
Aga ilk ben dedim,
Bir dakika.
kafasını
bana ne?
Taş kağıt makas yapalım bir de birisi.
Tamam. Şimdi bu soruyla aynı yerden gidiyoruz. Arkadaşlar bir şey oldu. Sorun oldu. Şimdi o zaman
Başka soruya geç.
şeye giriyorum arkadaşlar.
Başka soruya geçiyoruz arkadaşlar.
Atatürk'le geldik mesela.
Gelecek ya.
Evet arkadaşlar Atatürk'le geldik. Atatürk'le şey yapalım o zaman.
Ben biraz daha kafamı sokacağım.
Atatürk'le devam edelim. Atatürk kaç yılında doğdu? Evet arkadaşlar.
19 Mayıs 1881.
1881. 1881.
19 Mayıs'ı söyledim ben arkadaşlar.
Evet Topal kazandı.
1881.
Ama 19 Mayıs'ı söylemedin abi.
Ama işte sen de 1981'i söylemedin.
Koy kapıyı. Abi bana ne, ben söyledim.
<laughs>
Mal taş kağıt makas yaptı. İkimiz de aynı bildiğimiz için.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Ya Atatürk'le soru sorma, yemin ederim beynim uçtu.
Hadi hadi. 1, 2'de 2'de.
Bir, tamam iki değil mi?
2'de bitiyor.
Abi.
Geç geç geç.
Kaç saniye?
50 saniye.
Şimdi 50.
Aga ben kendim yapacağım, tamam mı?
Hayır.
Ben hadi ya.
Tamam o yapsın. O yapsın ben.
Tamam hadi o yapsın.
1, 2. Dur nefes alayım. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar.
50 saniye kaldı, ölmezsin merak etme. Önce bir beyin kanı. Arkadaşlar 1, 2, 3 diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 37, 38, 38, 38, 39, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
39, 40, 41, 42, 43, 42, 50,
Abi bu ne ya? Çok sıcak.
50, 50 saniye durdu arkadaş.
Video çekiyoruz oğlum, hayırdır lan?
Oğlum.
Evet arkadaşlar sorumu hazırlıyorum.
Ya oğlum.
Hazırladım bir dakika ne düşünsem. Ha, buldum arkadaşlar. Aklımdan bir sayı tutacağım. Birden birden 100'e kadar.
20 bence ya. Bence. Ya yok artık lan.
Sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam. Birden
20 o. 30.
30'a kadar.
Tamam 30.
Tamam.
Şimdi size de söyleyeceğim arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar, galiba duydunuz. Başla. 5 hakkınız var.
1. Söyle.
2.
Hayır.
4.
Hayır.
19.
Hayır.
20.
Hayır.
20.
Hayır.
25.
Hayır.
26.
Hayır. Bir sürü hakkınız var işte.
Tamam.
Yusuf.
200.
Hayır. Ay, 30'a kadar dedi.
Tamam 30.
Tamam 100.
Hayır.
50.
Hayır.
3.
Hayır.
4.
Hayır.
9.
Hayır.
10.
Hayır.
14.
Hayır. Yaklaştın topa.
24. 24.
Hayır.
12.
Hayır.
13.
Hayır.
11.
Hayır.
14.
Sırayla gitmek yok.
15.
Hayır.
16.
Doğru.
<laughs> Ya 16 ben diyecektim.
Yeah. Koy kafayı abi.
50 saniye.
60.
60 saniye.
Hayır 50.
60, 60.
60 60.
Oğlum 60 saniye deli tutamıyorum. <laughs> Ben mi tutacağım?
Hı? Ne ya?
Tamam çık.
Ben de 50 dakikayı zor tuttum.
Sen tutma ama ben tutacağım.
Hayır, herkese tutuyorum. Tamam, sen git bastırırsın.
<laughs> Çık oğlum çık oğlum, hayır ben kendim tutacağım, sen de gör.
Bana ne?
Bak şimdi. Hadi başla bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42.
Arkadaşlar yesin köpek. Oğlum biz kamerayı niye yaklaştırıyorsun fazla?
42'den
Ya
Toprak.
devam etsin mi arkadaşlar?
bak ben sana yemin ederim ya, sen çok şerefsizsin. Onda hızlı sayıyorsun, ben de yavaş sayıyorsun ya.
Tamam ama ben herkese hızlı sayıyorum.
Yani yürü git ya, o hızlı mı? Biraz bekledin sonra birden başladın ya.
Vallahi bu nasıl? Tamam da.
Git oğlum ya, ne kadar hilecisin.
Ama
46'dan devam et hadi. 46.
Hayır ondan devam edeyim.
tamam 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 58, 59, 60.
Çok zor değil mi? Zor değil mi? Zor değil mi hadi?
70'te nasıl dayanacaksınız?
65 saniyede bitiririm.
Yüzde bitiyor arkadaşlar. Yüzde videomuz bitiyor.
O hayatta olmaz. 65 saniye. Yüzden 70'i nasıl tutar?
<laughs> Ben ciddiyim.
Ben de merak ediyorum.
Ben yüzü tutamam.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Iy, kıllar var hep arkadaşlar.
Bana bak.
Saçlarımız dökülüyor. Arkadaşlar yaşlı oluyoruz, yaşlı.
Iy.
Saçlarımız dökülüyor.
Bana benim saçlarım dökülmedi.
Bir de şuna bak. Iy, mikrop ötesi mikrop.
Ya hadi Yağmur hadi.
Bak bir şey diyeyim mi? Bak size bir şey diyeyim. Yemin ederim evde yaparsanız bak beni anlayacaksınız. 60 saniye kaçtı?
70'ti. Yok.
60 değil mi? Tamam.
60'tı. Aynen 60.
Siz 50 saniye tamam mı? 50 saniye olsun. 60'ı zor tutarsınız bak. 50 dedi ya, hemen Miraç Yağmur.
Bir şey yok ki bunda da. Bakın. Bak diyeyim öyle böyle zor. 65 saniye. 70 olamaz. 70'i ben valla kalp krizi geçiriyorum. Bak eskiden bir şey diyeyim, ben denizin altında neredeyse bir dakika falan tutuyordum, 1,5 dakika. Şimdi bilmiyorum, nefes darlığım var galiba. Bilmiyorum, çok
Arkadaşlar bir sorun oluştu.
çok az tutuyorum. Yusuf, şimdi soruyorsun.
Hadi başla ya.
Soru sor.
Sen çok konuşma.
Soru sor.
Soru sor hadi.
Dramatik filmler gibi
Sayı sor hadi.
Oğlum ağzına sıçayım hırsız.
Hadi.
Yine sayı, yine sayı.
Oy oy oy.
Neyse boş ver hadi.
Sayı hadi sayı.
Nasıl ıslaklık.
Sor sayıyı.
Evet. Bir renk tutacağım. Şimdi size söyleyeceğim.
Ya oğlum sen bittin oğlum yiyeyim.
Ben anladım. Mavi.
Sarı.
Bir dakika. Ha, başla.
Sarı.
Hayır.
Mavi.
Hayır.
Yeşil.
Hayır.
Kırmızı.
Hayır.
Siyah.
Evet.
Oha. Kaç saniye?
70.
Ay 65.
Oo. 65 olsun.
Tamam hadi 5'ten 5'e gidecek.
70'i biz nasıl yapalım? Ölürüm ama.
<laughs> Arkadaşlar biraz buraya bakayım.
Kamerayı ben tutayım, sen bastır. Dudu hatta sen tut. Bu benim kafama içine kadar bastırmıştır ben.
<laughs> Ay sen bastırma bak.
Tamam.
Boş yapma.
Aga.
Ödeşelim sonra ama çok ya bastır.
Bir dakika, bir tane ben yapacağım. Bir tane ben yapacağım.
Hayır hayır.
10 saniyelik daha.
Başla hadi. Ondan devam et. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
1 13, 14, 15, 16, 17, 17 yap. 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Abi çok iyi.
20.
Abi koymadı bak. Bak koymadı.
Mal mısın? Korudum mal.
Koydu da.
Koymadı koymadı.
Yusuf ne yap biliyor musun? Kanka ben ne yapıyorum biliyor musun? Ağzımın içinden nefes alıyorum.
Böyle mi?
Bak.
He evet. Aha burnundan almıyorsun kanka. Ben burnumla.
Bak burnunu böyle kapat. De.
O hakikaten lan.
Hadi hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şimdi orada diyecek ki var.
İçine su giriyor abi. Ben nasıl yapacağım biliyor musun?
Dur bakayım bir de.
Giriyor giriyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Giriyor giriyor. Serkan çık Serkan.
Ağzını al kanka ben.
Allah üstüme döküldü.
Ben ne yapmıştım biliyor musun? Pipet de yapmıştım. Pipet de oluyor. Ama az oluyor.
Hadi.
Şey yapın bak böyle. Üstüne böyle kapat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 45, 46, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72.
Oha. Gerçekten 70'e kadar.
Oha, hakikaten 70'e kadar.
Oha bir şey farklı değiliz. Çocuk 70 tuttu. Ben nasıl tutacağım lan?
72 tuttu.
Yapmam gerekiyor. Bu son roundumuz arkadaşlar.
Yüze kadar yüze.
Hayatta mı?
100 dedim lan.
İçeride 100 dedi arkadaşlar.
Arkadaşlar belki sorusunu bilir. Belki soruyu bilir, sen yaparsın.
Evet tamam görürsün lan sen.
Abi. Abi ben yüzümü kurutacağım ya. Bu nedir ya?
Evet.
Havlu
Kanka ben.
Evet
Gel
yerim aşkına.
arkadaşlar.
kanka şuradan kurusak.
Şimdi ne tutsam? Bir isim tutuyorum. Kız ismi.
Ya yok artık.
Ya yürü git ya.
Tamam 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 tamam.
Bir sürü kız var.
Tamam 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 sakin. Durmak yok lan.
Dilek.
Evet.
Dila.
Hayır.
Dilek.
Arkadaşlar siz hiç duymadınız galiba.
Dila.
Evet.
Yağmur.
Hayır.
Aa.
Dilek.
Eren, Deren, Ceren.
Hayır. Hayır.
Oha saydı.
Yağmur.
Hayır.
Puli.
<laughs>
Elif.
Hayır.
Yasemin. Yasemin.
Hayır.
Aysel.
Hayır.
Aycan.
Hayır. Hayır.
Elif.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Abi soruyu değiştir.
Dur.
Abi soruyu değiştirsin, bulamıyoruz.
Dur.
O zaman ne koy?
Esma.
Hayır.
Esma Nur.
Dur.
Mine'ydi. Mine. Mine'ydi.
Aynen.
Oha Ninem bulamaz. Oğlum erkek ismi sor lan, biz kız mıyız?
Evet.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar.
Yok. Erkek başka bir sayı tutalım ya, sayı.
Evet evet.
Sayı mı?
Aynen.
Birden 100'e kadar.
Ya hayat o zaman.
Tamam birden 10'a kadar.
Tamam.
Oh tamam. Kolay.
Sıfırdan 10'a kadar. Çift sıfırdan 10'a kadar.
Tamam. Hadi. 6.
Hayır.
1, 2,
Hayır.
0.
Hayır.
0.
Hayır.
3,
Hayır.
9.
Hayır.
4,
Hayır.
8.
Hayır.
5.
Evet.
Kay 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 kay. Abi çok iyiyim ya.
Arkadaşlar bir hata oluştu.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bak 100 saniye yapınca ne yapacağız biliyor musun? 50 saniye tutacağız. Nefes vereceğiz. 2 nefes. Ondan sonra yine 50 saniye yapalım 100 saniyede.
Tamam abi.
Tamam öyle yapalım bence.
Koy 75.
Abi bu donup, abi bu donup duruyor. Seni göstermedim halde böyle oluyor bu.
Ha.
75 ya.
Arkadaşlar ben oynamıyorum ki.
75 hadi abi.
Görüşürüz, ben oynamıyorum ki.
Abi
Ben oynamıyorum ki.
Abi gel abi gel gel abi gel.
Ben oynamıyorum.
<laughs> 70 saniye gel.
70 saniye.
70 saniye ben tuttum o zaman.
Tamam. Hastane bir çağırabilir misiniz? Tamam mı? Hastane çağır. <laughs> Çok bastırma.
70 mi? Bu 70 yaptı abi.
70 mal.
Hadi başladı.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40, 40, 40, 40, 40, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 62 yaptı, 62.
Arkadaşlar bakar mısınız?
62.
Tokat geliyor.
62.
Saça bak artist.
Dur dur dur. Dur. Ay ben oynamıyorum.
Tamam tokat.
Nasıl tutayım ben bunu ya?
Tokat abi tokat. Al şu
Bir şey diyeceğim, bu kaç saniye devam etmişti?
72.
Ben 70'e kadar.
Hayır hayır dur dur dur. Bu sıfırdan başlamamıştı.
Ondan mı ne var? O zaman sen de ondan
Ondan başladı.
Lan ben birden başladı bu.
başla.
Ya git. Tamam bekle. Ben de 15 saniyeden başla.
10.
16.
10.
Tamam ama çok bu. 70 çok.
O nefes darlığım var. Yemin ederim tutamıyorum ya.
Tamam.
Eskiden bir buçuk dakika tutuyor.
Arkadaşlar Allah'ın adına bana bırakın. Ben 70 saniye tutarsam 2 tane tokat atacağım. Hepimiz bak. Bir tane tokat.
Tamam lan. Yavaş sayacağız.
Yok abartma.
<laughs> Tamam ben devam ediyorum.
Tamam lan. Ama ellemeyeceğiniz.
Ondan devam et. Hemen bak şu bastırma kanka ya.
Tamam. Bunu suya azaldı abi.
Saysana.
Bunu suya azaldı ben saymam, benim suyumda.
<laughs> Yok yok man ben dibine kadar gidiyorum.
Evet bak. Sen ne yapıyorsun? Sen başta duruyorsun öyle.
Bir de bu var orada nefes al <laughs> yapmış. Duydunuz mu? Evet ben nefes alacağım.
Arkadaşlar bir dakika, bir hata oluştu. Gene bir hata oluşuyor. Her zaman hata oluşuyor.
Hatta nasıl çekeyim?
Arkadaşlar ben çekeceğim ya. Senin cezanı ben çekeceğim yemin ederim. Var mısın?
Tamam varım.
Ellemeyeceksin ama beni.
Tamam.
Arkadaşlar.
Hayır öyle bir şey yok.
Ya ben yapayım. Ben kendi cezamı yapayım. Kulak yemek istemiyorum. Oğlum.
Bir dakika. Heh, başla. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27,
O sayı herhalde.
28, 8, 39, 40, 41, 42,
Nefes aldı abi.
8, 9, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 60, 62, 60, 60,
Nefes aldı, yemin ederim nefes aldı.
69, 70, 71, 72, 73.
Yemin ederim burnum.
Abi tokat.
Kur'an yemek çalıştı gel bak.
Aynen öyle oldu.
28, 24, 27, 26, 29.
Çık bakalım ben de yapacağım. Çık bakalım.
Tamam.
Şurayı göstereyim.
Ya ben yapacağım ya, çık ya. Çıkın lan.
Al bak al burnunun da yap devam et. Yap devam et.
Oha.
Yap bakayım oradan.
Kötüden boğazına iki şey.
Yo yap bakayım oradan bak nasıl oluyor.
Bir yere git.
Yap. Bak gel gel bana iyi göster.
Ya abi ben.
Bir dakika bir dakika. İlkten burası gösterirsin.
Ya abi bana ne ya?
He tamam.
Tamam hadi çıkar çıkar. Çıkar.
Lan ölecek çocuk, ölecek ölecek.
Abi ben yapıyorum ya.
70 saniye yaptım. 70 ölüyordum ölüyordum.
63 saniye yaptın, soralım bakalım.
Şimdi bir renk tutacağız.
<laughs> Ya rengini Tamam abi.
Bu 120 saniye.
Ne?
Tamam.
120 saniye.
Tamam hadi hadi başla başla.
120.
120 saniye.
Tamam.
120 saniye diyor.
<laughs> Serkan.
Hayır 120 ben de saniye 120 saniye şey hayır ne 72
<laughs>
5 saniye. 5 saniye.
72 72 olsun.
Sen daha 70.
5 saniye ama 5 saniye.
Abi hani video bitirecektik.
Bekle.
Tamam
Tamam 5 saniye, 5 saniye ama çok yavaşça sayacağız 5 saniye.
5 saniye mi?
Aynen.
Tamam.
Çok yavaş.
Tamam.
Renk tutuyorum.
Soru sor.
Renk tutuyorum.
Renk mi? Abi renk olmasın ya.
Renk.
Oğlum bu çok soyuyor lan. Kırmızı.
Hayır.
Mavi.
Hayır.
Yeşil.
Evet. 5 saniye sen var ya, içinden %100 Tony şey yapar zannettim. Gel bakalım buraya, gel gel. Gel sen çok kaşındın, gel.
Ne?
Abi bak.
Top var, burayı şey yapacağız.
5 saniye çok
Elleyeceğiz, elleyeceğiz ama elleyeceğiz. Bir dakika.
Başladı.
Her yerim mi?
Bir dakika. He?
Oğlum elleme götüm.
<laughs> Mal mısın? Kafanı.
Abi çok bastırırsan Serkan bitirirsin. Yemin ediyorum ben sana öyle bir bastırırım var ya.
Gerizekalı.
Sular dökülür kafana.
Sen bir video <laughs> Bekle.
Başla.
Bekle bekle. 1, 2. Elini çek, elini çek. 1, 2, 3, 4.
Bana ver bana.
<laughs> Abi boğazım kesilecek ya.
E sen de bunu tutma işte. Gel buraya, gel. Gel.
Abi bak Serkan çok şey yapıyorsun. Ah!
Video yavaş aldık.
Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4,
Yavaş.
5.
Hayır, 1, 2, 3'ü.
Ama bu elini tutmak yok ya.
Evet.
Gel.
Abi ben onsuz yapamam.
Ama
Abi burnumu kaçıyor benim burnuma.
<laughs>
Baba yavaş haline bak. Arkadaşlar yavaş haline bakın bir.
Arkadaşlar şurada bir video bitti ya, yeter artık. Ben gidiyorum. Yeter lan, yoruldum yemin ederim, biraz çık.
Tamam.
Evet, bu videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz.
Başlıkta Serkan Malı yazsınlar.